İyi günler, ben Nesibe. Yeşilin Elinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle her evde bulunan temel malzemelerle domates, beyaz peynir ve sarımsakla efsane bir makarna sosu tarifi paylaşıyorum. Eğer şipşak olsun, beni hiç uğraştırmasın, elimdeki malzemelerle olsun ve sonuç İtalyan restoranlarındaki kadar efsane olsun istiyorsanız bu tarif tam size göre. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Ben bu videoyu hazırlarken beş kişilik hazırladım. Siz hazırlamak istediğiniz miktara göre malzeme oranını değiştirebilirsiniz. Öncelikle fırınımızı iki yüz dereceye ayarlayalım. Fırınımız ısınırken fırına dayanıklı bir kabın içerisine iki yüz elli üç yüz gram kadar cherry domates koyalım. Cherry domatesiniz yoksa normal domatesleri cherry domates büyüklüğünde doğrayıp onu da koyabilirsiniz. Onunla da gayet güzel oluyor. Fırın kabımızın içerisine yedi sekiz diş kabukları soyulmamış sarımsak koyalım. Benim sarımsaklarımın iriliğini görüyorsunuz. Eğer sizin elinizdeki bu boyda değilse ona göre ayarlayabilirsiniz. Sarımsakları kesinlikle soymuyoruz. Kabuklarıyla birlikte atıyoruz. Çünkü sarımsakların kabuklarını soyup da fırına koyarsak o zaman sarımsaklarımız kurur ve yanar. Ama böyle kabuklarıyla attığımız zaman bilenler bilir. Kabuklu sarımsak fırında piştiği zaman yumuşacık lokum gibi ve çok lezzetli bir hal alıyor. Ve kabımızın ortasına iki yüz iki yüz elli gram kadar beyaz peynir koyalım. Damak zevkimize göre tuz dökelim. Biraz da karabiber dökelim. Ben domatesli, sarımsaklı ve peynirli soslara reyhanı çok yakıştırdığım için bir tutam kuru reyhanı toz haline getirip üzerine döktüm. Sizin elinizde kuru reyhan varsa emin olun çok yakışıyor. Eğer elinizde kuru reyhan yok, taze reyhan varsa bu basamakta lütfen koymayın. Taze reyhanı en son basamakta koyun. Çünkü taze reyhanı da bu basamakta koyarsanız fırında yanar. O da güzel bir tat vermez. iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağını malzemelerimizin üzerinde şöyle bir gezdirelim. Ve hazırlamış olduğumuz bu malzemeleri önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fanlı fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişmesi için bırakalım. Malzemelerimiz yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde pişiyor. Tabii ki fırından fırına değişecektir. yirmi dakika sonunda şöyle bir kontrol edin. Eğer domatesleriniz çatlamamış ve sarımsaklarınız henüz yumuşamamışsa beş dakika daha pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi domatesler henüz tam pişmemiş. O yüzden bir on dakika daha pişirmeye devam ettim. Eğer cherry domates yerine normal domates kullanmışsanız bu süre biraz daha kısalabilir. O yüzden lütfen bakar olun. Domateslerinizi yakmayın.
Sosumuzun fırından çıkmasına on dakika kadar kala bir tencereye kaynar su alalım ve istediğimiz bir makarna çeşidini kişi sayısına göre haşlayalım. Makarnamızı haşlarken tabii ki makarna paketinde yazan süresine dikkat edelim. Artık domatesler gördüğünüz gibi ezilmiş olduğu zaman sosumuzu fırından çıkartalım ve ilk sıcaklığının geçmesini bekleyelim. Sosumuzun ilk sıcaklığı çıktığında sarımsakların kabuklarını gördüğünüz gibi elimizle tek tek soyalım. Sarımsakları böyle güzelce soyduktan sonra bir çatal yardımıyla sarımsakların tamamını ezelim ve domateslerimizden de bir kısmını ezelim. Domateslerimizin tamamını ezmeyelim lütfen. Çünkü makarnayı yerken zeytinyağı ve baharatla pişmiş domateslerin insanın ağzına gelmesi çok güzel oluyor. Bütün bütün gelmesi çok güzel, çok lezzetli oluyor. Domateslerimizi ve sarımsaklarımızı çatalımızla güzelce ezdikten sonra beyaz peynirimizi de ezelim ve bunları çok detaylı olmayacak şekilde kabaca çatalımızla ezip bütünleştirmeye çalışalım. Sosumuz henüz sıcak haldeyken bir avuç kadar yıkanmış olan rokayı elimizle kabaca parçalara ayıralım. Bıçakla değil elimizle yapalım. Haşlamış ve süzmüş olduğumuz makarnaları sosumuza katalım. Makarnalarımızla sosumuzu şöyle bir karıştıralım. Üzerine damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Yalnız burada beyaz peynirinizin tuzlu olduğunu unutmayın. Bir tutam da karabiber ekledikten sonra şöyle güzel bir zeytinyağı dokunuşu yapalım. Çünkü makarnalara son dokunuş olarak zeytinyağı her zaman mükemmel bir sonuç verir. Ve bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Gönlümüzce servis edelim ve sevdiklerimizle afiyetle yiyelim. Umarım bu kadar kolay yapılan bu makarna sosunu siz de evinizde dener, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu videoyu başkalarının görmesini istiyorsanız videomun linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere, sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.